Tamam annem tamam. Alt tarafı bir iki saat durduk büyütme. Teşekkür ederiz avukat Hanım. Bu Hayır. iyiliğinizi ömrünün sonuna kadar unutmayacağım. Ben bir taksi çağırıp eve döneceğim müsaadenizle. E biz bıraksaydık. Gerek yok sağ olun. Derin. Konuşalım mı biraz? Hamza. Annemle babamı bırakıversen hastaneye. Ben çok yorgunum. Kötü bir gün geçirdim. Eve gidip uyumak istiyorum. İyi işte ben bırakayım seni. Yolda konuşalım. Ne istiyorsun benden Ömer? Beni anlamanı istiyorum. Neden? Seni anlamam niye bu kadar önemli? Çünkü sen benim için bu fener gibisin. Denizciler karanlık ve puslu havalarda yollarını bulmak için bu fenere bakarlar. Girdiğim yol o kadar karanlık ve puslu ki... ...yolumu kaybetmek istemiyorum. O yola girmek zorunda değilsin Ömer. Sen o karanlık dünyaya ait değilsin. Kaybolursun orada. Ne ben ışık tutabilirim sana. Ne Hüseyin'in Hüseyin. Ne de baban. O yol kirli. dönüş olmayan yol. Ali'yi gözünün önünde vurdular. Gördün. Ama ben sadece Ali'yi görmedim. Seni gördüm, Didem'i gördüm, ailemi gördüm. Ne kadar tedirgin olduğunuzu gördüm, çaresizliğinizi gördüm, korktuğunuzu gördüm. Ama ben kendimi çaresiz hissetmiyorum. İşte bu yüzden çare olabilirim. Anladın mı? Sana, Dideme, aileme, hakkını savunamayan herkesi. İçim böyle hissediyorken hiçbir şey yapmadan nasıl durabilirim? Murat hırpalayınca ne geçti eline? Neye çare buldun Ömer? Ali daha mı iyi şimdi? Ben, Didem, ailem, daha mı iyi sanıyorsun? Şimdilik değil. Ama bu işin sonuna geldiğimde, ailemde, Ali de, Didem de, her şey çok daha güzel olacak. Beni saymamak haklısın Ömer. Belki söylediklerin doğrudur ama... ...ben buna dahil olamam.